Herkese merhaba, Erginay Teknoloji'den ben Akın. Bugün sizlere Karpos'un özelliklerini aktif ya da pasif hale nasıl getirebileceğiz bunları anlatacağım. Sisteme girişimi yaptığım zaman karşıma bir satış ekranı geliyor. Burada indirim yap, serbest ürün, iade al, verisiye ya da ürünlerin kısa yolları, yani barkodu olmayan ürünleri ekrana yansıttığımız kısımdır. Bunların altındaki fiyatları da aynı şekilde aktif ya da pasif hale getirebileceğimiz bir panelimiz var. Bunun için yönetim paneline tıklıyorum ve benden şifre istiyor. Yönetici şifremi girişimi sağladıktan sonra karşıma direkt bir panel açılır. Bu panelde özellikleri tıklıyorum. Burada verisiye satış dediğimiz zaman verisiye sekmesi gider. Fiyat değiştirme özelliğini kapatır. Serbest ürün, sistemimde kayıtlı olmayan ürünü o an olarak satış yapmak istiyorsam kendisi bir ürün ekler ve fiyatını yazarız. İade al, müşterimiz geldiği zaman bizleri iade etmek istediği zaman bu seçeneği kullanırız. Ürünlere indirim uyguladığımız bir sekmedir. Otomatik barkod üret, bir ürünün barkodu yoksa kendisinin otomatik olarak barkod ürettiği bir sekmedir. Çalışan menüsü dediğimiz ise burada çalışanlara özel yetkiler kısıtlama ya da aktif olarak panelden düzenleme yapabiliyoruz. Stok kontrolü, stoklarda kayıt sırasında kritik seviyeye yazdığımız zaman o seviyeye ulaştığında sistem bize uyarı verir. İptal log, nakit ya da kredi olarak sonlandırmadığımız bir işlemi iptal eder isek bu iptal ettiklerimizi kayıt altına tutar. Tuşlarda fiyat göstersin. Daha demin gördüğümüz ekranda kısa yolların altındaki tutarları göstermez. Kapattığımız zaman. Yönetim panelinin şifre sor. Daha demin yönetime tıkladığımız zaman bizden bir şifre istedi. Bu şifreyi sormasını istemiyorsak bu sekmeyi kapatıyoruz. Bulut sorgulama. Bulutumuzda 50.000'den fazla ürünümüzü bir barkodunu okutarak ismini otomatik olarak getirir ve biz burada sadece satış fiyatını yazarak kaydet dediğimizde ürünü artık tanımlamış oluruz. Tuşları resim göster dediğimiz kısım ise kısa yol olarak tanımladığımız barkodsuz ürünlerimize bir resim tanımladıysak resim özelliğini aktif ya da pasif hale getiriyoruz. Ürün kısa yol dediğimiz ise barkodsuz ürünleri göster ya da gösterme dediğimiz bir panel. Bu özelliklerin hepsini kapattık ve tekrardan satış ekranımıza geldiğimiz zaman karşımıza kısa yol ürünleri gitti, iade al, verisiye ya da indirim yap gibi sekmeler gitti ve bir sade ekran geldi. Diğer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.